Başbakan Binali Yıldırım da İzmir'de Dünya Kadınlar Günü buluşmasında konuştu. 15 Temmuz darbe girişiminde kadınların da meydanlara çıktığını vurguladı. Türk kadını bayrağına ve demokrasisine sahip çıktı dedi.
15 Temmuz gecesi. Meydanlara inen insanların %51'i kadın.
Başbakan Binali Yıldırım, İzmir'de AK Parti Kadın Kolları Başkanlığı'nın düzenlediği Dünya Kadınlar Günü buluşması etkinliğine katıldı. Başbakan, 15 Temmuz hain darbe girişiminde kadınların milli iradeye sahip çıkmak için sokaklara indiğini söyledi.
Türk kadını yeri geldiğinde demokrasisine de sahip çıkıyor, ülkesine de sahip çıkıyor, bayrağına da sahip çıkıyor. Çocuğunu da en iyi şekilde yetiştiriyor. Şerife Boz, hatırlayın, bir kamyonun direksiyonuna geçmiş, yanına da bir başka hanımefendiyi almış. 15 Temmuz'da darbecilere karşı koymak için yollara çıkmış. Bunlar hepimizin zihninde, hafızalarında yer etmiş. Ayrıca 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde tankların üzerine korkusuzca yürüyen kadınların mücadelesini hangi ifadeler tam olarak anlatabilir?
Kadının toplumun kilit taşı olduğunu belirten Yıldırım, AK Parti döneminde kadın haklarına yönelik çalışmalara ağırlık verdiklerini anlattı.
Fatma Betül Sayan Kaya, genç yaşta Osmanlı dönemi, yıl 1928, kadın istihdamının arttırılması, fırsat eşitliği hususunda çok titiz davrandık. Hatırlarsanız anayasada değişiklik yaparak kadınlara pozitif ayrımcılık ilkesini getirdik. Kadına yönelik şiddet alanında yasal çerçeve oluşturan ve uluslararası bağlayıcılığı olan İstanbul Sözleşmesi'ne imza attık. Doğum izinlerini arttırdık. Hatta çocukların 6 yaşına gelinceye kadar kısmi zamanlı çalışma imkanı sağlayan yasal düzenlemeyi meclisten geçirdik.
16 Nisan referandumuyla ilgili de konuşan Başbakan Yıldırım, bütün güzel işlerin evetle başladığını vurguladı.
Kadının istismarına altı cezalarını güzel işler evet demekle başlar. Evlenirken evet diyoruz. Eğlenceye giderken evet diyoruz. Seyahate giderken evet diyoruz. Hayır, kendisi zaten soğuk bir kelime.
Türkiye.